Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle hayattan, e, karşılaştığımız olaylardan, bize izlettirilen filmlerden veya okuduğumuz kitap olur, başka bir şey olur. Bunları da doğru mesajı nasıl alabiliriz? Doğru okumayı nasıl yapabiliriz? Ve objektif değerlendirme nasıl yapabiliriz? Sorusuna cevap vereceğim. Ardından da kimlerden uzak durmalıyız sorusuna cevap vereceğim sevgili dostlar. Şimdi doğru okuma yapmak e, tabii ki her yiğidin harcı değil ama ben burada buna çok kafa yordum, birçok konuya yorduğum gibi ulaşmış olduğum sonucu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi doğru okuma yapmanın e, bir kere en doğru yöntemi hem kendinizle ilgili olan e, inanç, o ana kadarki bilinçaltı, yaşanmışlık, neyiniz varsa hepsini rafa askıya almanız gerektiği gibi o anda. Artı e, orada size sunulan birisi, hayat, olay her neyse onunla ilgili isim, cisim, ırk, mezhep, cinsiyet veya o kişinin konumu, mevkisi, durumu, gücü neyse onların hepsini arka plana alıp askıya almanız lazım sevgili dostlar. Yani olayın kendisine ve o kişiye, o bireye odaklanmamız lazım. Bunu yapamazsak e, hiçbir şekilde ne doğru okuma yapabiliriz ne de objektif değerlendirme yapabiliriz. Size çok e, doğru olduğunu düşündüğüm bir örnek vereceğim sevgili dostlar. Bu örneği de e, vermemin nedeni bu olayı, kişiyi herkesin tanıyor, biliyor olması. İnanan, inanmayan, seven, sevmeyen. Mesela Hazreti Yusuf'undan örnek vereceğim. Mesela e, Hazreti Yusuf'tan almamız gereken çok önemli bir mesaj vardır. Fakat bu mesajı çok büyük çoğunluk o şekilde almaz. Neden? Çünkü Hazreti Yusuf'u siz dakika bir gol bir direkt sadece peygamber olarak insanlara sunduğunuzda ve izleyenler de veya okuyanlar da onu öyle aldığında ondan alması gereken birçok doğru mesajı alamıyor ve e, hayatında yer veremiyor. Dolayısıyla orada bile e, orada Hazreti Yusuf'un direkt önce Yusuf olarak bir birey olarak ele alınması lazım. Oradaki mesajların öyle okunmaya çalışılması lazım. Bu şekilde denediğinizde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız sevgili dostlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada onun yaşamış olduğu zorluklara göstermiş olduğu o dirayet ve aslında bize verilen mesaj, e, siz ona direkt sadece onu peygamber olarak değerlendirdiğinizde O zaman siz diyorsunuz ki hemen savunmaya geçiyorsunuz otomatikman. Diyorsunuz ki o peygamber olduğu için onlara direnebildi. Ya zaten o peygamber biz değiliz ki dediğiniz anda zaten birinci dakikada golü yemiş oluyorsunuz. Ve bütün alıcılarınızı, frekanslarınızı kapatmış oluyorsunuz. Ve hayatınızda hiçbir şekilde yer verememiş oluyorsunuz. Orada almanız gereken mesajı alamadığınız için. Mesela Yusuf ne yapıyor sevgili dostlar? Çok kısa bir örnek vereceğim. En e, hayati olan yerini size söyleyeceğim. Ve hayatınızda da buna yer vereceksiniz. Ve hayatınızda çok önemli bir yer tutacak bu mesaj. Mesela Yusuf diyorum dikkat ederseniz. Yusuf ne yapıyor? Köle olarak e, satıldıktan sonra biliyorsunuz Züleyha ile Potifar'ın e, ailesinde, o ailenin yanında evlatlık alınıyor. Fakat belli bir süre sonra genç bir e, delikanlı haline geliyor. Fakat e, çok güzel bir yüz ve çok güzel bir fizik, yakışıklı bir kişi olduğu için e, o anki ortaya çıkan cevher ve potansiyel o. Ama daha sonra daha başka cevher ve potansiyeller de ortaya çıkacak. Şimdi o anda ondaki mevcut görünen, dıştan görünen potansiyel ve cevher o olduğu için otomatik olarak o anda art niyetli olanlar onun yararlanabileceği tarafı ne o anda? Onun güzelliği değil mi? Onun yakışıklılığı. Dolayısıyla o anda o şekilde ona tekliflerde bulunacaklar otomatik olarak. Yani sizin de hayatınızda o anda öne çıkan sizin e, potansiyeliniz, cevheriniz, güzelliğiniz, olumlu tarafınız neyse, yani birilerinin sizden yararlanabileceği tarafınız her neyse otomatikmen size yaklaşacak olan art niyetli olanlar da size o taraftan e, girecektir, o taraftan sokulacaktır. Şimdi Yusuf ne yapıyor? E, Züleyha'nın teklifini olumsuz bulduğu için e, bedensel olarak onunla birlikte olmak istiyor Züleyha. O da Yusuf da bunu kabul etmiyor. Uygunsuz buluyor çünkü. Ama bunun karşılığında ne yapıyor? Israr etmelerine rağmen yine kabul etmiyor ve kendini zindanda buluyor. Yani siz de hayatınızda size karşı herhangi bir uygunsuz bulduğunuz bir teklif geldiğinde size doğru bir duruş, temiz bir duruş, erdemli bir duruş gösterdiğinizde, dirayet gösterdiğinizde sonunda bir kısa süreli veya belli bir süre sürecek olan bir sıkıntıyla yüzleşebilirsiniz. Buradan bir kere ilk almanız gereken mesaj bu. Ya bunu göze almanız lazım. Zaten bu, zaten onu göze alabiliyorsanız siz erdemli bir davranış göstermiş oluyorsunuz. Şimdi bu bitmiyor. Asıl daha önemlisi Yusuf zindanda bu duruşunu göstermeye devam ederken e, oradaki o zindanın o zor ortamı, şartlarını hem kendisi için hem de oradaki insanlar için E, güzelleştirmeye çalışıyor. Yani orayı daha yaşanılır kılmaya çalışıyor. Ya oradaki sıkıntı hem biraz öbür duruşuna devam ettirirken, yani pes etmezken, artı bir de orada karşılaşmış olduğu zorluklara da dirayet gösteriyor ve bir de o da yetmiyor, ayakta kalabilmek için, oradaki insanları da ayakta tutabilmek için daha yaşanılır bir kılmaya çalışıyor. Yaşamış oldukları o anki zorluklara rağmen oradaki ortamı ve hayatı. Yani sizin de e, hayatınızda karşılaşmış olduğunuz zorluklarınıza direnebilmek için, her şeye rağmen hayatta kalabilmeniz için ve daha sonra karşınıza çıkabilecek fırsatları değerlendirebilmeniz için hem o dirayetli tutumunuzu, erdemli tutumunuzu devam ettirmeniz gerekiyor. Hem de e, hayatı hem sizin için hem çevrenizdeki insanlar için daha yaşanılır kılmaya çalışmak gerekiyor. Emek sarf etmek gerekiyor. Ve sonunda ne oluyor sevgili dostlar? Ee, sizdeki mevcut potansiyeli, cevherin ortaya çıkıp onu kullanma, değerlendirme fırsatı sizin önünüze çıkmış oluyor bunun sonucunda, karşılığında. Mesela Yusuf'taki potansiyel ve cevher neydi sonradan? Rüya tabiri. O rüya tabirini kullanma, değerlendirme fırsatı önüne çıkıyor. O, o ana kadarki göstermiş olduğu dirayet ve tutumdan dolayı. Ve onu değerlendirerek zindandan saraya yükseliyor sevgili dostlar. Siz de bu dirayeti, tutumu gösterdiğinizde, yani hayatta kaldığınız müddetçe, ölmediğiniz müddetçe mutlaka o duruşu devam ettirebilirseniz sizdeki e, fark, o ana kadarki fark ettiğiniz ya da fark etmediğiniz potansiyeli ve cevheri mutlaka kullanma ve değerlendirme fırsatı karşınıza çıkacaktır sevgili dostlar. Buradan almanız gereken aslında en doğru mesaj da budur. Ama sizlere e, tabii bu tür bu şekilde anlatılmıyor. Ne filmler, ne hayat, ne de olaylar. Doğru okuma bu şekilde yapılır sevgili dostlar. Son olarak e, duruş, hayat boyunca o duruş devam etmesi gerekiyor. Bak ne yapıyor mesela? E, Yusuf oradan çıktıktan sonra e, danışmanlığa yükseliyor. O anki o ülkenin liderinin danışmanlığına yükseliyor. Ve e, ben danışmanlığa yükseldim demiyor. Ya ben o kadar sıkıntıdan artık kurtuldum, danışmanlığa yükseldim, artık ona göre davranmalıyımdan ziyade görevini bizzat başarılı şekilde yaparken eski Yusuf'muş gibi davranmaya ve yaşamaya devam ediyor. Nasıl? Bir gün Kendisine diyorlar ki, ya o dönemdeki, e, tabii bugünkü teknoloji yok. E, insanlar mesela e, araçlarla bir yerlere gidiyorlar değil mi? O gün kölelerin omuzlarında insanlar bir yerlere gidiyorlar. Yani köleleri araç olarak ya da araç tekerleği olarak kullanıyorlar. Onların omuzlarında ağaçtan taşıdıkları o salların üstünde binerek bir yerlere gidiyorlar. O ülkenin o anki üst tabaka insanları, kesimleri, imkanı olanlar ya da. Yusuf o anda artık imkanı olan üst tabaka birisi haline gelmesine rağmen bir defa bile bunu yapmıyor. Yusuf'a bunun nedenini sorduklarında Yusuf diyor ki, ben <clears throat> insanların omuzlarına yük olmaya gelmedim. Ben insanların omuzlarındaki yükü almaya geldim. Benim hayat prensibim ve yaşama sebebim bu diyor. Sevgili dostlar, biz de bu şekilde bir hayat sürebiliriz. Zor da olsa bunu yapabilmemiz için peygamber olmanıza gerek yok. Ya da çok büyük insanlar olmanıza da gerek yok. Filozof olmanıza da gerek yok. Sadece dirayetli, erdemli insanlar olmanız yeterli. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu doğru okumanın önemi, bu videoyu yapmamın nedeni. Biz nasıl bu şekilde olabilirsek, bu şekilde insanların sayısını çoğaltabilirsek, dünya herkes için ve tüm canlılar için daha yaşanılır hale ancak o zaman gelebilir. Dünya herkes için ve tüm canlılar için daha yaşanılır olabilmesi için bizim de böyle olmamız lazım sevgili dostlar. Şimdi bugüne geldiğimizde mevcut başta Filistin olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde olanları görüyoruz. Bugünkü insanların tavrına bakıyoruz sevgili dostlar. İnanamıyorum insanlardan duyduklarıma, gördüklerime, bir yerlerde sosyal medyada orada burada yazılan mesajlara. Diyorlar ki sevgili dostlar, oradaki olup bitenlere bazıları insanlık dışı yaratık olarak nitelendirdiğim belli kişiler, kesimler, bize ne orada olanlardan? Onlar bizden değil ki. Onların işte babaları, dedeleri geçmişte şunu yapmıştı. Veya işte dün, işte birkaç sene önce onlar şöyle demişti, şöyle yapmıştı falan. Ya inanılır gibi değil. Bize ne diyorlar? Yani inanamıyorum yani sevgili dostlar. Yani bu tür insanları, hani dedim ya biraz önce, kimlerden uzak durmalıyız? İkinci sorunun cevabı. İşte bu tür insanlardan uzak durmalıyız sevgili dostlar.
Kim olursa olsun ortada bir zulüm varsa, ülkenizde, ülkenizin dışında, belki de sizinle hiç dost olmamış bir kişi ya da ülke, millet de olabilir. Bir hayvan da olabilir. Ortak acılarda birleşebilmemiz lazım. Bunu yapamayanlarla ne dost olun, ne eş olun, ne sevgili olun sevgili dostlar. Bu tür zulümlere karşı bile hala bize ne diyen, hatta iyi oluyor diyenlerle asla arkadaşlık, dostluk, sevgili, eş ya da herhangi bir ilişki kurmayın sevgili dostlar. Dünyanın onlara ihtiyacı yok. Dünyanın erdemli insanlara ihtiyacı var. Dünyanın yeniden doğacak insanlara da ihtiyacı yok. İnsan sayısı konusunda sıkıntı yok. Var olan insanları erdemli hale getirmeye ihtiyacımız var sevgili dostlar. İyi insanları, iyi niyetli insanlara hayatınızda yer verin. Ortak acılarda birleşemeyen insanlara yer vermeyin. Hayatınızdan onları çıkarın sevgili dostlar. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Gününüz ve yarınınız hep aydın olsun.